Aslı gurbet harap etti köyümü. Bülbül uçtu, baykuş kondu, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele. Ceylanlara su vermeyen pınar.
Mal gibi ya hiç.
Hı? Nasıl? Ceylanlara su vermeyen pınar, horul horul akar gider gel hele, gel hele. Gel hele de dudu dillim gel hele. Gel hele de kömür gözlüm gel hele. Bir ev burada, bir ev karşıda kalmış. Hele bakın bizim komşular ne olmuş. 40 senelik ağaç kurumuş kalmış. Bizim köye bir kız gel hele, gel hele, gel hele. Gel hele, gel hele. Ben ağayım, ben paşayım diyenler kapıları kilitlemişler. Gel hele, gel hele. Gel hele de dudu dillim gel hele. Gel hele de kömür gözlüm gel hele. Onu bir dinleyelim mi istersen? Bakalım. Elini çekip benden yarim bugün gider oldu. Ellerini çekip benden yarim bugün gider oldu. Hem sever hem sevilirdin, bu ayrılık neden oldu? Hem sever hem sevilirdin, bu ayrılık neden oldu? Bu ayrılık neden oldu? Neden oldu? Yarasıyla yana yana ayrı düştüm ellere ben. Yarasıyla yana yana ayrı düştüm ellere ben. Gönül senden ayrılmazdım, bu ayrılık neden oldu? Bu ayrılık neden oldu? Neden oldu?
Yandı yürek kebap oldu, gül bahçamda azan oldu. Yandı yürek kebap oldu, gül bahçemde azan oldu. Hem sever hem sevilirdim, bu ayrılık neden oldu?